Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapı kapışması oynuyoruz. Aa, pizza yapıyoruz. Evet, pizza. Minecraft'ta pizza. Ee, ne yapabiliriz? Bakalım hemen. Hemen şuraya yün yazalım. Ha. Sarı ve turuncu alalım. Tamam. Arkadaşlar hemen nasıl yapsak? Hop hop. Pizza dilimi yapacağım. Şöyle değil de bak. Nasıl üçgen yapabiliriz ki? Hop hop hop. Dur hop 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 hop. Kır şunları, kır şunları. Ay ay. Oldu herhalde. Şöyle. Yok olmuyor ya. Hop. O zaman biz de şey yaparız. Hop. Hop hop hop. Hani böyle kıtır kısmı olur ya. Şu turuncu o. Hop tamam. üç dakikamız kaldı. İçini dolduralım. Bir şeye benzesin diye içine sucuk falan da koyacağım. Çok uzun olmuş. Hop şuraları kıralım. Tamam. Şöyle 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 tamam. Buradan Kırmızı. Ne olur başka şeyin içerisinde? Bu ne lan? İlk kez görüyorum ama neyse. İçinde sucuk olur. Biber olur. Yeşil. De siyah. Zeytin. Tamam. Bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şöyle şuraya. Bir de aklıma fikir geldi. Hop. İnşallah anlarlar. İnce kaplumbağa çizeceğim. Anlarlar inşallah. Hop. Kırmızı başlıklı bir tane. Neyse ya. Kabukları koyu. Hemen yün. Heh. Koyu, evet. Kabuk yapacağım bununla. Dört tane vardı. Ah, kabuk, kabuk. Güzelleşiyor bence. Hop. Hop. on beş saniye mi? Kesin yetiştiremeyeceğim ya. Hop. beş saniyede heh, iki tane yapabildim. Benimki böyle. Ha. Bakayım. Güzel. Ama kötü verdim. Bu ne? Olmamış ya. Olmamış. Bu ne? Güzel. Bu ne? Bu ne anlamadım. Aa bak. Bak bu güzel ya.
Ne? Siyahlıkları anlamadım. Harbi la çorbaya benziyor. Mod kullananlara direkt sıfır veriyoruz. Mod kullananlara sıfır veriyoruz. Sen pizza nerede? Anladın mı? Güzel olsa bile mod kullananlara sıfır veriyoruz. Abi bu ne ya? Bu ne bu ne? Aa bak güzel olmuş. Verelim güzele. Güzel, güzel. Ha bak bu benimki. Mükemmel verin, mükemmel. Ya kötü. Bak kötü veriyorsunuz görüyorum ha, mükemmel vereceksiniz. Ya herkes kötü veriyor. Ama içinde doldursaymış güzel olurmuş. Kötü verelim. Ya çünkü şey altı yok paketin. Anladın mı? Ha bak bu. Bu ne la? Tamam paket tamam da. Herhalde pizzayı yetiştirememiş ama yetiştirememiş yani. Bu ne? Pizzanın içinde kaktüs, kaktüs mü olur ya? Obsidyen koymuş pizzanın içine. Bu ne? Bayrak niye yapıyorsun ki? Türk. Yok abi Türk. Türk'ün bana efsanevi verin diye bir şey yok. O ben kaçıncı olmuşum? Altıncı olmuşum. Güzel. Bu oyunda kaçıncı birinci olmak önemli değil. Bu oyunda eğlenmek önemli. Aa parkur parkur. Hayır olamaz. Açılın. Parkur ustası. Allah. Hop. Hop. Çok iyi gidiyorum. Buralara ilk kez geliyorum. Hay Allah ya.
Çok iyiyim parkurda. Abi çekilin ya. Burada niye bekliyorsunuz ki? Başlıyor. Tamam başlıyor. Eyfel Kulesi yapamam. Gökkuşağı. Sebze bahçesi var. Kurt yapalım ya. Gökkuşağı. Ne vardı? Kırmızı vardı. Turuncu var mıydı? Turuncu da vardı. Başka ne vardı? Mavi var mıydı? Mavi. Mavi yazalım. Mavi. Lacivert de alalım. Başka mor vardı. Mor. Öyle hatırlıyorum. Bu kadardı herhalde. Tamam. Hemen. Hop hop hop. Hop hop. Hop hop. Şöyle. Hop hop. Fazlalıkları kıralım. Hop. Hop hop. Hop hop. Hop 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 hop. Hop hop. Bir dakika. Buradan iki, buradan iki iniyor. Böyle. Sonra hop hop hop. Şöyle. Tamam. Tamam, gerisi kolay. üç dakika kaldı. Tamam, hemen yapalım. İnşallah gökkuşağının renkleri hep böyledir. Yanlış renk koyarsam puandan kırabilirler çünkü. Hop hop. Hop hop. Hop. Hop Hop. Hop. Hop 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 hop. Hop hop. İki dakika kaldı. Birazdan yazacak zaten. Çok kötü oldu ya. Burada gökkuşağı var. Şöyle iki saniye bir tane çocuk yapabilirim de. Küçücük, küçücük bir tane. Kuş ağacı alırsam tamam. Hop, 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 hop. Pardon. Şöyle. Hop, hop, hop. Hop. Şöyle bir şeyler vardı oyunda. Bak. Kır. Nasıldı ya? Kırmızı. Küp. Küpler vardı böyle. Nerede acaba? Ne kadar kalmış? Saniyeler kalmış. Böyle beğenmeleri imkansız ya. Son saniye bir şey yaparsam. Hay Allah. Çok kötü ya. Ya şu chatte nasıl şeyler yazıyorsunuz anlamıyorum ki ya. Benimki çok kötü oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu ne? Bu ne ki? Bu ne anlamadım. Yok abi, bu yamuk ya. En azından benimki yamuk değil, anladın mı? Sarı da vardı, doğru ya. Unuttum. Ay. Bunu beğenmedim. Blok eksik. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz?
Bu ne? Bu ne? Şimdi bu ne arkadaşlar? Bu ne abi ya? Gökkuşağı mı bu? Yok ya. Anladın mı? Bu ne? Bu farklı bir tarz denemiş ama yani bilmiyorum. Kötü beğenmedim. Bu ne? Mod kullananları sıfır abi. Hem bu mu gökkuşağı? Bu ne? Benimki gibi aynı ama eksik. Şurası dolu olsaydı güzel verirdim. Çünkü aynı benimki yani. Ama ben daha böyle esnetik gibi bir şey yapmıştım. Da Aa bak bu güzel. Bak buna güzel. Bu güzeli hak etti. Çünkü havaya çizmiş gökkuşağını. Bu ne? Klasik ya. Ama kötü verdim. Benimkine benzediği için kötü verdim. Ne? Yukarıdan bakınca ben bir şeye benzetemedim ya. Bulutlardan mı fışkırıyor gökkuşağı Allah aşkına ya. Şurada yapacakmış da yetiştirememiş. Bu benimki. Mükemmel. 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 Bu ne? Bu ne? Burada bir şey yazıyor. Abi git ya. La, L B, L G B T ne? Bu mu kazandı? Ben kaçıncı olmuşum? Göremedim. Göremedim. Kaçıncı oldum göremedim ya. Yok göremedim. Nasıl göremedim? Ha dokuzuncu sıra. Tamam dokuz dokuz dokuz. Neyse. Arkadaşlar bir dakika. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.